Bahar mevsiminin 11. gününden herkese selamlar. Hadi gelin videoya geçelim.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Evet, sıcak güneşli bir günden herkese günaydın. Hızlıca yarının hava durumuna bakalım. Yarın güzel güneşli bir gün olacakmış. Ayrıca bugünkü falımızda ruhlar bugün bir nebze sinirliymiş bize. Topraktan geçinmekten de korkuluk ve çanta tavsiyelerini aldık. Dışarı hemen çıkalım. Evet, kalan ekinlerimiz var. Ayrıca bir adet de postamız var. Ben şu ekinleri sulayayım. Postayı okurken görüşürüz. Evet, ekinlerimizi suladık. Şimdi gelin postayı beraber okuyalım. Kayıp. En sevdiğim baltamı kaybettim. Bulursanız derhal bana teslim edin. Baltam olmadan çok zorlanıyorum. Bulana 250 gold vereceğim. Robin. Tabii ki Robin. Kabul edelim. Baltasını nereye düşürdüğünü az çok tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle ağaçların arasındadır. Hemen onu birazdan arar buluruz. Şimdi 5 tane şundan alıp bir tane bundan alalım. Yanımıza kazmamızı ve kılıcımızı, ayrıca bir adet de annemizin gönderdiği kurabiyeyi alalım ki madende aç kalmayalım. Enerji ihtiyacımız olacak. Şöyle envanterimi de düzenledikten sonra ben birazcık ormanda arayışa çıkayım. Robin'in baltasını arayayım. Robin'in baltasını bulursam görüşürüz. Evet, ormanda dolaşıyorken şurada bir baltaya rastladım. Büyük ihtimalle Robin'in baltası. Hemen bakalım. Kayıp balta bulundu. Ver Robin. Evet, Robin'in baltasıymış. Sanırım buradaki ağaçlardan odun toplarken burada düşürmüş ya da unutmuş olmalı. Hızlıca gidip bunu Robin'e verelim. Oradan da madene gidelim. Hadi madende görüşürüz. Evet, Robin'in evine geldim. Robin de burada olsa gerek. Aynen buradaydı. Hemen baltasını ona verelim. Hey, baltamı bulmuşsun. İçim rahatladı. Diğer baltamla az kalsın parmağımı kesecektim. Teşekkür ederim. Rica ederim Robin. Görüşürüz. Evet, madene geldim. Sabah daha saatin 10'u. Güzel bir maden macerası yapabiliriz. 30. kattayız. Görevimiz bize... Ayrıca Robin'in para ödülünü de alalım. Görevimiz bize madenin 40. katına ulaş diyor. Madenin 40. katına kadar gitmeyi planlıyorum. Daha vaktim var. Hadi bakalım bizi neler bekliyor.
Evet, 40. kata kadar geldik. 40. Katta bizi böyle bir sandık karşıladı. Sandıktan sapan çıktı. Bu sapanı almak istiyoruz aslında. Nasıl alabiliriz acaba? Sanırım bir adet demir cevherini bırakabilirim. İleride zaten rahatça toplayacağız. Enerjimiz zaten az kaldı. Gelin çıkalım. Kazandıklarımızı yani çıkardıklarımızı çiftliğimize bırakalım. Çiftlikte görüşürüz. Evet, çiftliğimize sağ salim geldik. O da ne? Çiftliğimizin üzerinden bir yarasa geçiyor. Neyse, envanterimizi hızlıca boşaltalım. Şunlardan yapamıyoruz. Turpumuz yok. Şunu da bırakalım. Bunu alıp yenisini de yapalım. Hatta 25 tane alalım. Pardon. 25 tane alalım. Bir tane şundan olsun. 25 tane neden aldım? Yolda gidiyorken Halk Evi ve Pierre'in dükkanına uğradım. Şöyle bir görev aldım. 20 tane bakır cevheri toplamam gerekiyor. Büyük ihtimalle bunu madenden toplamam gerekecek. Böyle dediğine göre. Yarın birazcık daha madenden bakır toplarız. Görevi vermiş oluruz. Güzel bir gold verecek Clint karşılığında.
Şimdilik bugünlük bu kadar diyebiliriz. Zaten enerjimiz de çok kalmadı. Şöyle yapabileceğimiz bir şey var mı diye hızlıca bakmak istiyorum. Sanırım daha fazla yapabileceğim bir şey kalmadı. Sadece şuradan bir tane daha bakır cevheri üretebilirim. Bakır külçesi üretebilirim. Ardından hadi gelin güzel bir uyku çekelim. Yarına kuvvetli bir şekilde uyanalım. Evet, güzel bir günden herkese günaydın. Hızlıca yarının hava durumuna bakalım. Yarın açık ve güneşli bir gün olacak. Yumurta şöleni için mükemmel bir gün. Etkinlik Pelikan kasabasında gerçekleşecek. 9 ila 14 yani 2 arasında başlayacakmış. Geç kalmayın diyor. Bunu unutmamamız lazım. Falımıza da hızlıca bakalım. Ruhlar bugün mutsuzmuş. Ruhlar mutsuzsa çok faydalı işler yapamayacağız anlamına geliyor bu. Şöyle hızlıca bunu da bırakalım. Şimdi bugün için planlarımdan birazcık bahsedeceğim. Yarın cumartesi ayın 13'ü, yarın yumurta şöleni var. Yumurta şöleni için hazırlık yapmam gerekiyor. Nedeni ise şu. Yumurta şöleninde bize seyyar bir satıcı çilek tohumu satıyor. Bu çilek tohumu bahar ayında en çok kar getiren meyve, sebze. Çilek meyve değil mi? Çilek meyve. Her neyse. Bunu alacağımız için buna yer açmamız, yerimizi güzel değerlendirmemiz ve kullanmamız gerekiyor ki buraları hızlıca doldurup kullanabilelim. Şimdi ben buraları bir açayım yarın için. Güzel bir şekilde açayım. Hatta sulamama gerek yok gerçi. Bozulan yerleri yarın tekrar açarız. Ama hazır enerjimiz bugün varken bu boşluk yerleri ben açayım. Ayrıca kalan ekinlerimi de sulayayım. Hemen geliyorum. Evet, tarlamızı birazcık olsun genişlettik. Kalan ekinlerimizi suladık. Şimdi gelin beraber postamızı okuyalım. Sevgili Alp, yarın kasaba meydanında yumurta şöleni gerçekleşecek. Evet, biliyoruz. Şölene katılmak istiyorsan sabah 9 ila öğlen 2 arasında orada olmalısın. Her yıl düzenlediğimiz yumurta avını kaçırmak istemezsin. Başkan Lewis, tabii ki de kaçırmak istemeyiz. Şimdi bu şekilde burayı bırakabiliriz. Toplama görevimiz var. Hızlıca madene gidelim ve madende toplama görevimizi yapalım. O zaman madende görüşürüz.
Evet, madene geldim. 115 enerjim var. 115 enerjiyle 20 adet bakır cevheri toplamaya çalışacağız. Birinci kattan başlayacağım. Ya da 5. kattan başlamak daha mantıklı sanırım. 5. kattan başlayacağım. Bakalım bakır cevherleri nerelerde? Evet, ayarlardan şu seçenekler kısmında şurada neredeydi? Yakınlaştırma tuşları ayarı var. Bu ayarla siz de rahatça maden yaparken neyin nerede olduğunu görmek isterseniz bu şekilde daha yukarıdan bakabilirsiniz. Bu size madenleri bulmanızı ya da geçitleri, merdivenleri bulmanızı kolaylaştıracaktır. Bu da böyle bir tüyo olsun ufak arada. Evet, madenden çıkmak zorunda kaldım. Bunun nedeni enerjimin bitmesiydi. Bakalım hemen kaç tane toplayabilmişiz. 10 adet bakır cevheri toplayabilmişiz. Bir 10 tane daha toplamamız lazım. Bunun için hızlıca eve dönüyorum. Enerji verecek bir şeyler almam lazım yanıma. Yanıma almamışım. Bu bizim için bir tık eksi oldu. Ben hızlıca yanıma yiyecek bir şeyler alayım. Enerjimi arttırayım ve madene hızlıca geri bir dönüş yapayım. Madende tekrar görüşürüz. Evet, madene hızlıca geldim. Yanıma 2 tane pırasa aldım. Enerjimi arttırmak adına 40-40-80 enerji verecek bu bana. Enerjimi hemen tazeledim. Şimdi ben birazcık neydi? Bakır arayayım. Aa, çok kötü bir hata yapmışız. Bakırları da çiftliğe bırakmışız. Onları da dönüşte almamız gerekecek. Bakalım süremiz yetecek mi?
Evet, madenden çıktım. Çok vaktim olmadığı için yürürken konuşacağım. 10 tane daha bakır cevherini topladık. Geri kalan 10 tane bakır cevherini çiftliğe bırakmıştık yanlışlıkla. Hemen ona koşuyoruz. Clint yanlış hatırlamıyorsam bu saatlerde salonda takılıyor. Hızlıca bakırları alıp salona gideceğim. Ben bakırları alayım, salonda görüşürüz. Evet, salona gelirken yolda Clint'le karşılaştık. Clint salona giriyor gördüğünüz üzere. Hadi gelin Clint'le konuşalım ve hemen görevi bitirelim. Selam Clint. İstediğim cevherleri getirir misin? Çok iyi. Bu cevherlerin kalitesi iyi görünüyor. Sende kalabilirler elbette. Ben yalnızca bölge jeolojisinin ne durumda olduğunu vermek istemiştim. Bu arada söz verdiğim gibi ücretim burada. Teşekkürler. Hem gold'umuzu aldık, ücretimizi aldık, hem de bakırlar bizde kaldı. Hazır salona gelmişken hadi gelin salondakilerle konuşalım. Veli ne yapıyormuş? Gün boyu tuzlu balık ile uğraşmak beni susatıyor. Yani mantıken. Pierre'le konuşalım. Hafta boyunca sıkı çalıştım. Cuma gecesi dinlenmeyi hak ediyorum. Aynen öyle Pierre'cim. Hadi ben herkesle konuşayım burada. Sonra geliyorum. Evet, herkesle konuştum. Gaz'dan 2 adet gözleme aldım. Ara sıra yeriz lazım olur diye. Ayrıca buradakilerle konuşmamıştık. Hızlıca oralarda da konuşalım. Çok kötüymüş. Yarın kesinlikle yumurta avına katılacağım. Sen de çıkacak mısın? Tabii ki de katılacağım. Sebastian'la da görüşelim. Sem'in kazanmasına izin versem mi bir kere? Yok ya, vazgeçtim diyor. Gelin buraya gelmişken arcade'de bir adet oyun oynayalım. Bakalım. Kralın Yolculuğu. WASD bunlarla ateş ediyormuşuz ve Space'de nesne. Okey. Hah, köşeye sıkıştırdılar beni. Gayet iyi denemeydi. İki canımız daha var. Gelin buraya.
Hop, yine sıkıştık köşeye. Hızlıca son hakkımızı da kullanalım. Bu nesne bayağı iyiymiş bu arada. Keşke ilerleyen safhalarda gelseydi. O erken oyunda lazım olmuyor. Gayet de güzel bir oyun çıkardık. Diğer oyuna da bakalım hızlıca. Kuru kafa biçimli bir anahtar deliği varmış ve bunu oynayamıyoruz. Her neyse, saat 9 olmuş. Enerjimiz neredeyse bitmek üzere. Hadi gelin çiftliğimizin yolunu tutalım. Çiftlikte görüşürüz o zaman. Evet, çiftliğimize geldik. Sıcak 2 adet gözlememizi hızlıca chest'imize bırakalım. Bunu zor anımızda yiyebiliriz. Toplayıcılık veriyormuş artı 2. Toplayıcılık yapmaya giderken bunu kullansak güzel olabilir. Tamam, dolu dolu bir günün daha sonuna geldik. Hızlıca yatağımıza doğru gidelim. Envanterimizde yer kalmamış uzun süredir şey yaptığımız için, buraları doldurduğumuz için. Şöyle şunu şimdilik buraya bırakalım. Chest düzeni yaparız diğer bölümlerde. Şimdilik yatakta birazcık keyfimize bakalım. Şöminemizde, Maya da yanımızda. Evet, iki günün daha sonuna geldik. Dolu dolu bir iki gündü. Yumurta şölenine hazırlandık beraber. Diğerki bölümde yumurta şöleninde olacağız beraber. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Birazcık bu videoyu geciktirdim, farkındayım. Diğer videolar erken gelecektir umarım. Stoklamaya çalışıyorum. Geç gelmesinin nedeni de bir tık hastaydım ve okul, üniversitem açılmıştı. Üniversiteyle ilgili bir sorunlarım vardı. Onları düzenlemiştim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.